Helekel müsevvifun. Erteleyen helak oldu. Bakın bunu Arapça ibaresiyle bile ezberleyebilirsiniz. Çok önemli. Helekel müsevvifun. Erteleyen helak oldu. En fazla müminlerin içerisinde amellere karşı en ağır hastalık erteleme hastalığı. Yarına bırakıyoruz. Sonra yaparız diyoruz. Ya sen 3 zaman diliminde yaşıyorsun değil mi? Bir tanesine mazi diyoruz. Bir tanesine hal diyoruz. Bir tanesine istikbal diyoruz. Ya sen geçmişin geçti. Buluğ çağından o güne kaç sene geçti? Sen hesapla. Bu kadar zaman geçti. Hala bir şeyleri tehir ediyor muyuz? Evet, yapmayacağımızın alametidir. Yapacak kişi ne zaman yapacak? Şimdi yapacak. E bir de yarın var. Yarın var mı? Bak şimdi bir virüs kol geziyor. Hadi diyelim yarın öbür gün Allah göstermesin bir mutasyona uğradı. Gence yaşlıya bakmadan herkesi götürüyor diyelim. Allah muhafaza etsin. E ne olacak? Bir de bakmışız yarınımız yok. Hepimize sorsak. Yani buradan çıkmaya garantimiz var mı? Yok. E nasıl yarına iş terk ediyoruz? Şöyle bir söz uydurulmuş ki acayip kurtarıcı bir söz. Nedir o? Hocam ben başlayınca var ya tam başlayacağım. Vay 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 vay. Adam ne diyor? Başlayınca tam başlayacakmış. Yani bizim başladığımız şekli beğenmiyor büyük bir ihtimalle. Ya siz başlamışsınız bir uçtan ama böyle değil. Ben şimdi namaz niyaz dümdüz bir şey yapmıyorum ama ben bir başladım mı var ya tam başlayacağım. <laughs> Hadi git Allah aşkına ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sen başlamayacaksın. Bak buraya yazıyorum. Yazayım hatta. Sen başlamayacaksın. Başlamayacaksın. Neden? Çünkü bu tutum doğru bir tutum değil. Ben başladım mı tam başlayayım. Hayır efendim. 5 vakit namazı eda edemeyen kardeşlerimiz bir vakitte olsa şimdi başlayacaksın. Şimdi yatsı namazına başlayacaksın. Başladın başladın, yoksa başlayamayacaksın. Kur'an-ı Kerim bilmeyen Elif'e şimdi başlayacaksın. Başladın başladın, yarın yok. Başlayamayacaksın. Sonra dedim mi bitti. Bak o sonra sonra diye diye ne günler geçiyor muhteremler. Ne günler geçiyor. Allah bizi böyle etmesin inşallah.